Erkeklerin en büyük kabusu, kadınların ise en büyük hayalidir güzel bir evlilik teklifi almak. Bakalım Samsunlular nasıl evlilik teklifi aldı ya da nasıl evlenme teklifi ettiler? Eşinize nasıl evlenme teklifi ettiniz?
Eşime evlenme teklif etmem şöyle oldu. Kayın, kayınpeder benim çok eski arkadaşım olduğu için, beni de kariyerimi veya kişiliğimi çok iyi tanıdığı için kendisi uygun görmüş, kızıyla beni tanıştırdı. Benimle bir ömürü paylaşabilir misiniz dedim. Tabii ki dedi o.
Görücü usulü oldu. Ee, görüştüğümüzde söyledim yani kafede falan. Biz de anlaşabilirsek dedim, bu iş olur dedim ve oldu, mutluyuz.
Ya onu <laughs> şöyle söyleyeyim, hani normal kafedeydik arkadaşlarla beraber. Hani e, eşimle beraber buluşacaktık. Geldi, normal arkadaşlarım vardı işte. Onlarla beraber de hani normal teklifimi sundum. O şekilde teklif ettik yani.
Çarşamba'da tanıştık. Ee, çarşamba adalardaydık. Orada Luna Park'ın üstünde, yani dönme dolabın üstünde yarım saat bekletti beni. Onun peşinden evlenme teklifi etti. Benim için güzel bir andı yani.
Teklif etmeden kaçırdım. Maalesef. Ya karşımda komşuydu. Kaçırdım. Çok mesudum. Beş tane çocuklarım var.
Eşinizden nasıl evlenme teklifi aldınız?
Çarşamba'da bir kafedeydim. Yani bir ömür boyu dedi benimle devam etmeyi düşünüyor musun dedi, ister misin dedi. Ben de evet dedim.
Ya buluştuğumuzda demiştim hani e, ben seninle bir aile kurmak istiyorum dedim. Senin çocuklarımın annesinin olmak annesi olmanı istiyorum dedim. Ondan sonra yani sevdi, sevgimi bir şekilde ilan ettim. Hani o da beni seviyordu zaten. Yani bir nevi evlenme teklifi oldu yani bu da. Bu şekilde.
Telefondan benimle evlenir misin dedim, sadece o kadar. O yetti zaten.
Eşime radyoda evlenme teklif ettim. Evet, bir arkadaşım D J bir arkadaşım aracılığıyla radyo üzerinden evlenme teklif ettim.
Ben iki bin yılında evlenmiştim. Orada aynı şirkette çalıştık. Ben yemekhanedeydik. Otoparkın içerisindeydi yemekhanemiz. Ondan sonra e, tabii arkadaşlarım da böyle şeyle etkisiyle evlenme teklifimizi yaptık. İlk etapta zaten direkt evet cevabı aldım.
Hiç evlenme teklif etmedim.